Ha bir de bizim temizlik aracı lan bu. Bak şimdi fark ettim ha. Abi bir temizlik şirketi nasıl bu arabasını bu kadar pisletebiliyor ki? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Power Wash diye bir şey oynuyoruz arkadaşlar. İşte okunuşu nasıl ben de tam bilmiyorum. Böyle temizlik oyunu gibi bir şey ya. Ben birazcık oynadım. O yüzden yani nasıl sıfırlanacağını da bilmiyorum. Şöyle bir yerde bir daha beleş oynama oyunu vardı ha. Şurada şu aynen. Bununla bir başlayalım. Paramızı aldık zaten. Baştan başlayalım dedim. Böyle işte bir su oyunu. Şunun sesini nereden kısıyoruz lan? İşte böyle şöyle birden şunları falan değiştirebiliyoruz. Bak mesela bu böyle küçük. Sonra başka ne var? Şu var böyle. Bunun daha da büyüğü var. Bir de abi ayı gibi olan var işte. Ama bunlar fazla gittirmiyor. İşte şöyle iki böyle su şeyleri falan var, alabiliyoruz. Üçten ilaç gibi bir şey var ama tam ne olduğunu da anlayamadım. Şu işte değişik değişik şeyler var. Şimdi böyle tab basınca pislikler gösteriyor bakın. Gördünüz mü? İşte böyle böyle temizleyeceğiz. Böyle Q'ya basınca da böyle döndürülüyor. Mesela bakın şöyle. Hop. Abi işte böyle böyle. Ya şu tekerleri altları var ya, temizlemek çok zor ya. Şöyle bunların birkaç şeyi var böyle püf noktası. Oraları oğlum nasıl zıplıyoruz ha? Aa buraları böyle alınca para veriyor. Tabi biz de yıldız alacağız şimdi çünkü aldık biz orayı bak. Temizlenmiyor, gördünüz mü? Şöyle en büyüğü şimdi böyle yapalım. Abi gitmiyor ki ya. Vallahi gitmiyor. Hop tamamdır. İşte böyle zaman geçireceğiz, oynayacağız. Hem rahatlatıcı birazcık böyle. Aa, rahatladık. Ya rahatlama seansı oğlum bu. Ben size rahatlatıcı oyunlar açacağım. En iyisi. Şöyle abi burası resmen mis gibi oldu ya. Az kaldı. Şunu alalım şu küçüğü. Abi bu var ya öyle bir temizliyor ki. Bak bak nasıl temizliyor. Ama şu köşeler çok sıkıntılı ya. Bunun daha çok büyükleri var böyle. Temizleme şirketi gibi bir şeyiz ya. Ev falan temizliyoruz. Bayağı bir şey temizleniyor yani. İlk, bak şimdi bak. Bir tane adam gelse arabasını böyle temizlediğimi görse. Yani çıldırır ya. Abi çok güzel bunlar böyle ya. Allah çok güzel. Yazın ama mükemmel iş yani. Suyun içindesin böyle. Hem sıcakken de daha güzel oluyor. Ama kışın tabii ki de sıkıntılı iş ya araba temizleme. Hava zaten buz gibi. Sonra siz de suyun içindesiniz. Ben niye buradan buraya gidemiyorum lan? Dur eğil. Heh. Abi ne oluyor bana? Biz niye bu arabayı temizliyoruz ki ya? Köpük falan yok mu daha hızlı temizlemek için? Oh mis gibi. Şurayı da al. Başka yer kaldı mı la?
Ha, yavaştan aşağıya doğru gidiyoruz ama. Tabii sen bir dur be. Ha yok, arayı temizledik, tamam. Mis gibi oldu. Şu aynayı temizleyelim. Adam önünü görsün. Abi sen bu arabayı ne yaptın böyle ya ha? Önünü nasıl gördün lan getirirken? İyi ki kaza falan yapmadın ha. Şu en küçüğünü alalım. Şu kenarları temizleyelim de. Şu aynayı da yapmış olalım. Heh, tamamdır. Şu aynaları da yapalım. Hadi ayna be. Ne zorsun sen de var ya. Şurayı da al. Tamam. Başka şu yeri de alalım da. Tekerleği de yapalım. Biz bu arada niye yıldız almıyoruz ya? Bak onu fark ettim. Oğlum zaten biz bu kadar suyu harcadık. Yani zarar ettik lan bizi resmen. Valla zarar etmesek iyi ya yine. Hah, burayı da aldık. Bu niye yıldız gözükmüyor? Hadi be. Sen de ol, tamam. Aa bak bunlar da önemli. Şöyle. Şöyle. Oğlum bu niye olmuyor? Allah olmuyor, ben de anlamadım. Hop bunu da yaptık. Abi şu köşeyi de mi yapacağız? Acaba orası tavandan mı sayılıyor ya? Aha lan. Sağa basınca kendisi oluyormuş be. Ben bunu yeni öğrendim. Ben sürekli mouse'a basıyordum normalde. Bak şu an basmıyorum. Gördünüz mü? Ama sola basınca kendimiz yapıyoruz. Abi sağda dursun, ne gerek var? Vallahi mükemmelmiş. Böyle eğilip de yapalım da. Bu tekerler de zor iş ya. Birazcık karaya gözükmüyor pisliği de. Abi full zarara uğradık ya. Vallahi. Şu kaputta yapalım da. Şu yıldız niye vermiyor? Tamam serbest yapıyoruz da. Keşke yıldız da verseydi ya. İyi, burayı da yaptık. Şurayı da yapalım. Abi mükemmel. Suyla oynamak çok güzel ya. Bu arada oyunun indirme linkini ben yine aşağıya koydum. Steam'de alabilirsiniz. Ha, crack'li indirmek isteyen varsa internetten arayıp bulabilir. Burayı da yaptık, tamamdır. Araba önleri bitti değil mi? Aa bak şuralar kalmış. Şuraları da yapalım da. Tekerlek tamam. Ha burası var. Burayı da yapalım. Şu kapılar da ayrıydı. Kapıları da hemen yapalım, bir dakika dur. Şunu al. Şöyle ha. Abi bununla da olsun bir zahmet ya. Ama olmayacak. Şu en karalar olmuyor. Bak bak bak. Köşeler falan. Gördünüz mü? Aa buralar oluyormuş lan. İyi, burayı da yaptık, tamamdır. Oo şöyle. Şöyle döndürelim ki daha iyi yapalım. Abi sen bu arabayı niye bu kadar pislettin Allah aşkına ya? Ha? Ha bir de bizim temizlik aracı lan bu. Bak şimdi fark ettim ha. Abi bir temizlik şirketi nasıl bu arabasını bu kadar pisletebiliyor ki? Burası ne zaman olacak ya? Oo teker de varmış lan, dur. O tekeri de yapalım. Ha tekeri de yaptık. Başka? Abi kalmadı ki. Aa burası var. Bu kapıyı da yaptık, tamamdır. Aa sadece burası kaldı. Aa tamam, oraları da yaptık. Sadece burası kaldı. Aa burası tamam. Şunu şöyle yap ki. Ha burayı da yaptık. Oğlum araba bitti ki.
Aa tamam. Oyunu bitirdik. Ha, ESC'ye basacağız. Bakın böyle de gösteriyor zaten nasıl temizlediğimizi. Oyun çok güzel aslında ama hani video çekmelik mi bilmiyorum. Çoğu herkes çekmiş. Ben de bir oynayayım dedim. Bakayım dedim. Oyun bence gayet güzel. Tamam, bunu yaptık. Şimdi bu öylesineydi. Buradan bakın parayla da 400 liraya bu bahçeyi yapabiliyoruz. Şurada bu ne? Hiçbir fikrim yok. Mars'a gidiyoruz herhalde. Ama yani bu bahçeyi yapalım biz ilk başta. Burada bir şeyler diyor ama yani İngilizce yapacak bir şey yok. Aa bak, ortaya tıklayınca başka bir şey oluyormuş lan. Ona da bir bakalım. Bakın mouse'un ortasına. Aa, mouse'un ortasını değiştirebiliyormuşuz. Yeni fark ettim ben bunu, bakın. Oha. Abi siz ne yaptınız? Burada yaşanmaz yaşanmaz. Şimdi al abicim en büyüğüne, tamam mı? En büyüğü bu herhalde. Bas abicim. Hatta ben bu oyunun sesini bayağı bir kısayım. Çünkü kendi sesimi duymuyorum. Kendi sesimi duymayınca da çok bağırıyorum. İşte öyle bakın, böyle böyle yapıyoruz. Ana burası geçmez ki lan. Vallahi bak ha, geçmez burası. Şu ilk küçüklerden başlayalım o zaman. Ha, bu arada biz de öyle bir sohbet edelim. Yani zaten bu oyunlar böyle sohbet etmelik. Yani keşke şöyle bir Twitch'e başlasak da hani sohbet ede ede yapsak ya, ama işte yok, tek başıma konuşuyorum. Ya bir zaman sonra tek başına konuşunca insan sıkılıyor ya. Mesela ben böyle oyunlara arkadaş arıyorum ama yani yok. Kimse yok. Ulan ne fakir bir ülkeymişiz ki. Herkesin telefonu var. Lan bir bilgisayarları yok ya. Lan biz daha bunu zor temizliyoruz. Peki onları nasıl temizleyeceğiz? Abi tamam. Şunu da yap. Abi bir bu mu yani? Oğlum bunlar böyle temizlenir mi lan? Geç şuna. Oo oğlum çok iyiymiş. Açık bırakınca böyle oluyor. Bak açık bıraktım ya. Değiştirebiliyorum o sırada. Bence mükemmelmiş. Şu tabada birazcık daha şey yapsalarmış güzel olacakmış da. Aga bu arada bak oyunlarda böyle oyunların ortasını hiç söylemiyordum ama bir videonun altına like atsanız bir de kanala abone olsanız olmuyor mu be ya? Ha? Ben de bir yükseleyim. Ben de güzel güzel videolar çekeyim. Ya abi illa yani böyle herkesin bir mod düşüyor hani abonesi falan yükselmeyince hani like, tamam like'ı boş verdim de ya bari abone olun be ya. Aa, yerleri yapıyoruz, az kaldı. Ha, az kaldı dedim, şuraya bak be. Lan ha tamam, korktum bir anda var ya. Başka bahçede var zannettim ya. Aa burayı da yapalım yakınken. Oğlum yollar ne zormuş be. Baksana hele hele küçükle hiç yapılmaz ki. Abi hani bir tane oyun vardı ya, bir ay önce mi ne çıktı? Resident Evil 8 mi neydi? Yani o oyunun crack'i çıkmış. Ya indirsem şimdi tamam benim laptop kasmaz, sıkıntı yok da. Oynarken biraz kasma olacak büyük ihtimalle. Oynasam mı oynamasam mı diye düşünüyorum. Outlast'ın bir tane devam oyunu vardı ya. Onu da çekeceğim, yükledim, öyle duruyor ya. Lan ben o zaman nasıl korkmamışım. Şimdi var ya birazcık oynadım. İlk başlarını tabii ki de. Oyunu korkudan kapattım ben hemen.
Şimdi oynayamıyorum. Yanıma bir tane küçük velet alacağım. Artık kim alırım bilmiyorum. Sonra onu korkutacağım böyle. Herhalde ben de o sırada korkmam. Tek başıma olunca biraz korkuyor. Şey de Devour muydu neydi, öyle bir oyun da var. Lan şimdi Outlast'ı oynayamıyorsam onu nasıl oynayacağım bir düşünüyorum yani. Şunu da yapalım da. Hem de o böyle birkaç kişilik yani arkadaşlarla oynamalık. Abi duygularım darmadağın. Abi bundan ayrıntılı ayrıntılı yapmazsın be. İçine bile şey yapmışlar. Bak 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 şuna bak. Heh tamam, bu da bitti. Başka ne var la? Aa, şu kenarları yapalım biz. Su mu bitti lan? Aa, su bitti herhalde. Baga mı girdik? Ha tamam. Aa şunla. Bu en iyisi ya. Aa bunlar için. Baksana ne güzel ne güzel dümdüz hop çizgiler böyle mükemmel. Ha, bu da tamam. Bu abi bu sıkıntılı ya. Bu ne lan? Seni de yıkayalım bari. Aa açıldı bir anda lan. Sanki yumruk vuruyoruz gibi, şuna bak. Abi ama bunu da temizlemezsin be. Bunu bize niye temizletiyorsalar. Lan biz şirketiz. Kuş şeyini niye temizleyelim? Olmadı lan bu. İçine mi temizleyeceğiz? Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Ha tamam. Altı da mı var lan bunun? Heh tamam, bu oldu. Aa burada bir tane daha küçük şerit var. Onu da yapalım. Suyumuz mu bitiyor arkadaş? Bir yanda suyumuz... Lan ne oluyor? Ay oyunun grafikleri falan az bir şey güzel yani. Trader Life oynayacaktım. Ulan oynanmıyor ya. Sinirim bozuldu. Bir de 15 GB şey verdim var ya ben ona. Ha tamam. Oldu. Bakalım ne kadar yapmışız. Oo bu ne böyle abicim. Aa şunu da temizleyelim de bari. Ha oğlum bunu niye temizliyoruz biz? Hem bunun içine su kaçar, geri zekalı mısınız siz ya? Bozmak mı istiyorsunuz arkadaş, anlamadım ki. Şöyle en küçüğünü alalım da şöyle düzgünce bir temizleyelim. Yoksa bu temizlenmez arkadaş. Şu an var ya motoruna mesela biz su kaçırıyoruz. Ha başka var mı lan? Şu ha tamam, yaptık bunda. Şimdi şu köşeyi bitirelim diyorum ben. Abi böyle böyle temizlenecek işte, ne güzel ya. İnşallah bu oyunda da sıkıntı olmaz ya. Anlamadım, bakın şöyle oluyor. Laptop açıyorum ya şimdi. Oyunu giriyorum. Audacity'yi açıyorum. Sonra OBS'yi açıyorum işte. Tam böyle oyun güzel. Oyunda sıkıntı yok. OBS'nin şey kaydı başlatıyorum. Birazcık bakayım diyorum, hani 5 dakika falan oynuyorum. Bir kayıt nasıl alınmış falan. Abi bakın ben böyleyim. Ben böyleyim. Kafam böyle oynuyor. Oyun zaten bakın şöyle. Hop. Sonra bir anda bakmışım şuradayım. Bir anda bakmışım şuradayım. Bunda değil ama ha, Trader Life'da. Ulan oyunda zaten çok güzel değil. Bu 15 GB nasıl kaplıyor ben onu anlamadım zaten hala. Ulan normal bir kötü bir oyunsun yani ya. Ama tabii ki de az bir şey güzel de bir oynamak istiyordum. Böyle bütün simülasyon oyunlarını eski yeni fark etmez benim için. Oynamak istiyordum ya. Önceden hiç oynayamadığım için. Bilgisayarım o zamanlar çok kötüydü. Hiçbir oyunu bile açmıyor yani. Şimdi Minecraft'ı bile açmıyor. Hala yanımda da duruyor.
İşte en son ne zaman açtım ben onu? Önceden Minecraft şey oynuyordum ya. Tek blok, Skyblock. Onu da işte uzaktan çekmek için oynuyordum. Aa, bunu tamamladık. Hah, burayı da tamamladık. Şurayı da tamamlayalım da bari. Aa, bu niye tamam? Hah, tamam, tamamlandı. Burası tamam. Kaldı burası. İşte öyle ya. Bilgisayarın zaten ekran kartı yok. Ekran kartı olmadığı için zaten açmıyor. 4 GB RAM'i var. İşlemci i3 neydi? En kötüsüydü ama hatırlamıyorum şimdi, ama i3. Ya şimdi benim böyle bir kasam olsaydı mesela bu laptopu alacağım kadar kası toplasaydım şu an bütün oyunlara girmiştim resmen. Ama yapacak bir şey yok. Belki ileride büyürüz. Bir kasa alırız yani. Nereden bilelim. Böyle güzel bir şey toplarım. Aa, bunlar ayrı herhalde lan. Baksana. Burası tamam. Abi bak bunu yapmadık mı lan biz daha deminden? O zaman bunu yapalım. Yani şu an hala istediğim oyunları mesela bu laptoptan oynayamıyorum. Yani oynasam da video çekemem. OBS'de birazcık da sıkıntı var zaten. Ayarlasam da yine bir şeyler oluyor abi. Ama mesela Bandicam'de öyle çok mesela sıkıntı olmuyor. Bir de aynı kalitede kayıt alıyorum var ya. Sarıya al şunu. Ya OBS tabii ki de çok iyi ama işte birazcık şöyle sıkıntıları olmasa mükemmel bir şey ya. Abi burası niye temizlenmiyor ha? Oğlum bayağı bir suyumuz gitti lan. Öyle böyle değil ha. Hala da temizlenmiyor. Bari şunu temizleyelim de. Belki bunu yapınca olur lan. Oğlum nasıl da parladı. Siz bir de bundan mangal mı yapıyorsunuz lan ha? Oğlum zehirlenirsiniz ha. Şunu en küçüğü alalım da. Temizlenmeyecek yoksa bu. Şuna bak, şuna şuna. Nasıl pisler akıyor. Al yine buna. Şöyle içini güzelce bir temizle. Oğlum tüp. Aha, yeri yaptık ya lan, tamam. Sadece abi üstü kaldı. Aha, tamamlandık herhalde lan. Bir dakika dur buraya. Aha tamam. Tamam da abi. Oğlum hala tamamlanmıyor. Sinirim bozuldu. Her yer ayrı mı anlamadım ki. Aa, bu da tamam. Hah, burayı da yaptık. Oğlum bir de bu teker teker küçük küçük. Sinirim bozuldu ha. Ama neyse yaptık işte ya. Bakayım nereler kaldı. Bir şu kaldı, bir şu kaldı. Ya bu yer çok sıkıntı abi. Hele var ya şu. Bu yakacak ya beni. Şu kolaydan başlayalım da bari. Dur şu küçüğü alma. Hah, bunu al. Abi bunun da koltuğu da böyle yıkamazsın be. Şimdi bunda bayağı bir oturamazlar ha. Şimdi burası herhalde bir çocuk parkı. Öyle gibi gözüküyor. Ya da ha, çocuk parkı değil lan. Normal bir aile evi lan. Aynen aynen. Normal bir aile evi. Bu demirler ne böyle ya? Abi ne kadar pis insanlar varmış lan.
İlk bir bari demirleri temizleyelim de. Ne değil lan? Yeni su mu geldi bir şey diyor ama. Şöyle şurayı da alalım. Oo. Abi bu su nasıl temizlemiyor zaten ben anlamadım hala. Şöyle güzelce her yeri hızlıca temizlemesi gerekiyor. Bu küçük ayrıntılı yerlerde böyle çok kalıyoruz ya. Temizlenmiyor ya. Mesela şu birazdan hemen temizlenecek. Mesela bu koltuk hala Oo, altı da varmış bunun. Hadi be, bit artık lan. Hah, demiri temizledik herhalde. Kaldı nereler? Aa, koltuk kaldı. Şu arkasını alalım. Belki de o yüzden olmuyor. Ha, koltuğu da yaptık. Sadece kaldı çatı da. Biz çatıyı nasıl yapacağız abi? Zincirler de ayrı mı lan? Aa, zincirler de ayrıymış. Hop hadi çık. Aha, böyle kaldık ya lan. Ana. Nasıl kaldık lan öyle? Şöyle oh. Nasıl da gidiyor zaman lan. Ben bu daha kolaydır diye düşündüm. Bu daha zor çıktı ya. Hadi. Ha, böyle de oluyormuş ya lan. Mal gibi çıkmaya çalışıyoruz. Hadi be abicim, temizle işte ya. Aa, temizledik sonunda ya. Şimdi bakalım nereler kaldı. Aa, bunu da yapınca bitti sayılacak. Sadece burası kalıyor. En zor yer. Hatta ben şimdi burayı hızlıca bir yapayım. Aga 10 dakikada anca bitti şurası ya. Ulan burası kaç dakikada biter bilmiyorum. Yarım yamalak da bırakabilirim belki, hiçbir fikrim yok. Ulan bitmiyor çünkü ya. Nasıl bir şey yapmışlarsa bak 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 gitmiyor. Yok en küçük alacaksın, yok şunu alacaksın. Yok aga, ben burayı bırakırım, ben daha yapamam. Boş boşuna yapıyoruz zaten burayı. Bir amacımız yok ki, sadece temizlemek, rahatlamak. Tamam, ben rahatladım, bu kadar yeter yani. Bir şuna da bakalım ya, neymiş çok merak ettim. Hayda, Mars'taki aracı mı temizliyoruz? Oha. Dur bir bunu da yapalım ya, çok merak ettim çünkü. Belki bir şey verir. Abi biz Mars'a nasıl gittik? Demek ki Mars'ta su var bu kadar şey yaptığımıza göre. Bir şey değil mi, bu temizlenmez. Aha lan, gel lan buraya. Abi Mars'tayken Mars'a mı baksak ya, boşver bunu. Abi Mars'a durmadan bir şeyler mi koymuşlar? Bu ne alaka? Abi bunları temizle diyor. Mars'a gez, temizle herhalde. Aa, Mars'a gidilecek yer değilmiş be. Yok yok. Aa, daha zaten gidemiyormuşuz. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz alt taraftan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.